Anlam veremediğin ve hatırlayamadığın o saçma rüyadan kulak zarını patlatacak kadar şiddetli bir siren sesiyle uyandın. Dışarıdan gelen tiz çığlıklar ve korkunç haykırışlar siren seslerine karışmakta. Merak edip perdeyi açtın ve gördüğün manzara karşısında gözlerine dahi inanamıyorsun. İnsanlar çılgınca birbirini ezip geçerek oradan oraya koşturuyor. Bir kadın tırnaklarıyla kendi yüzünü çırmalıyor. Derisi paramparça olmuş. Adamın biri sırıtarak kafasını duvara vuruyor. Gökyüzü karanlık ve mor. Henüz güneş bile doğmamış ama güneşin olması gereken yerde iki kızıl göz parıldıyor. Sisler perdelemekte o devasa bedenini. Bir ahtapotu andıran kafasından dokunaçlar sarkıyor. Yarasa gibi kanatları var ve pençeleri onu daha da korkutucu kılıyor. Daha fazla tasvir etmeye, onu anlamaya çalışıyorsun. Ama aklının sınırları buna müsaade etmiyor. Yoksa o bize masallarda anlatılan kadim ejderha mı? Ya da bir canavar yahut bir tanrı? Hayır. O bunların hiçbiri değil. O kadim eskilerin yüce rahibi. O efsanevi R'lyeh şehrinde rüya gören.
Cthulhu mitosuna dair hayli detaylı uzun video YouTube kanalımda. Link profilde.